Merhaba arkadaşlar, Benim Çeyiz Dünyam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni yelpaze yelek modelinin dikim ve kenar gidimini paylaşacağım. Birinci videomda e, yapılışı ve başlangıcını paylaşmıştım. İkinci videomda koltuk ve yaka kesimini paylaşmıştım. Bugün de dikimini ve kenar gidimini sizlere paylaşacağım ve birlikte yeleğimizi bitirmiş olacağız inşallah. Ben size göstermek amaçlı şu diğer tarafını diktim. Bu şekilde kenarını diktim. Omuz dikimini bu şekilde yaptım. Şimdi diğer tarafını sizlere göstereceğim. Koltuk altına bu şekilde kenar gidimini yaptım. Ve bu diğer tarafların kenar gidiminde gene koltuğa e, aynı şekilde koltuğa uysun diye kenar gidimini de bu şekilde yapacağım. Şimdi öncelikle ne yapıyorduk? Yeleğimizin omuz dikimini yapıyorduk. Yeleğimizi ters çeviriyoruz. Düz kısımları, iç kısımları gelecek şekilde bu şekilde omuzları bu şekilde birleştiriyoruz. Ve şurada ben ipim kalmış. Ona bağlayacağım. Dikimini yapacağım. Kenarda kalmasın diye bu ipimiz. Bu şekilde ipimizi bağladım. Öncelikle buradan batıyoruz tepesine ve diğer tarafa aynı şekilde karşı tarafına batıyorum ve ikisini birleştirip çekiyorum. Tekrar sağlam olsun diye ilk battığım yere tekrar batıyorum, ip almadan sık iğne şekilde birleştiriyorum. Şimdi ikinciye giriyorum ve ikinciyi de bu şekilde kapatıyorum. Üçüncüye batıyorum. Şunu da araya alalım. İpimizi çıkarıyoruz ve sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde omuzunu dikiyoruz arkadaşlar. Batıyorum, sık iğne yapıyorum. Bir önden bir arkadan batıyorum, sık iğne yapıyorum ve sonuncu biyemize batıyorum. Koltuk altının sık iğne şeklinde yapıyorum. Şimdi zincirlere denk geldik. Şu omuz kısımlarını hep aynı şekilde ayarlıyoruz. Şimdi bunun içine bir, iki tane sık iğne batıyorum. Bu sefer su taşının tepesine geldim. Üç tane su taşı vardı. Su taşında üç tane ikili trabzan. Onlara batıyorum. Bir önden batıyorum tepesine, bir arkadakine batıyorum. Tığımı çekip sık iğne şeklinde çıkarıyorum. Tekrar bu şekilde.
Omuz dikimimiz bu şekilde olacak arkadaşlar. Şu ortadaki zincire, üçlü zincirin içine bir tane giriyorum ve hemen yan taraftaki üçlü ikili trabzanın tepesine batıyorum ve bu şekilde omzumuzu birleştirerek devam ediyoruz. Şimdi bu zincire geldik. Buranın içine de kaç tane sık iğne denk gelirse bir, iki, üç ve dört tane yeterli gelecek. Şimdi ortadaki zincirin içine geldim. altı tane zincir olan yere bir tane sık iğne yaptım. iki tane yaptım. üç tane yaptım. Ve diğerine geldim gene. bir, iki, üç ve dört. Şimdi su taşımıza geldik. Oraya da tekrar her birine batacak şekilde sırayı kaydırmadan bir önden bir arkadan birleştirmeyi yapıyoruz. Evet, üçlü zincirin içine geldim. Bir tane batıyorum. Tekrar yandaki üç tane su taşının tepelerine birer tane batarak bu şekilde birleştirme yapıyorum. Bitti. Ve burada tekrar bir sağlamlaştırdım. İki zincir çekiyoruz, koparıyoruz. Omuz dikimimiz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Böyle hafif böyle bir e, düz taraftan buhar verirseniz zaten düzelecektir ki zaten düzgün. Bu şekilde birleştirme yaptım. Ya zincirle de yapabilirdim ama daha böyle gevşek olurdu. Daha böyle aralar açık açık olurdu. Ben böyle sık iğneyle birleştirmeyi uygun gördüm. Böyle daha estetik durdu. Şimdi ne yapıyorduk? Kenar dikimimizi en alt taraftan, uç taraftan başlıyorduk. Tığımıza ipimizi gene bir zincir çekerek sabitliyoruz ve hemen başlıyoruz. Şimdi ne yapıyorduk? Bu kenardaki su taşının beş zincir, dört zinciri var ya, oraya batıyorum. Bunun kenarına da batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Daha sonra tekrar zincire batıp şuradaki su taşının böyle batıyorum. Ortadaki zincire giriyorum. Maksadım şuraya kadar gelmek. Böyle şurayı doldurarak, yani birleştirerek şuraya kadar geldik. Evet, bakın ilk su taşımın altına geldim. Oraya girdim ve buranın da ilk su taşının altına girdim. İkisini birleştirdim. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz arkadaşlar.
Tığımın başına ip alıyorum ve ip almıyorum. Su taşımın içine giriyorum ve karşıdaki su taşının dibine batıyorum. Birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Buradaki dört zincir su taşının şu kenarları var ya, buna batıyorum. Hemen arkayı takip ediyorum. Arkadakinin içine giriyorum ve sağlamlaştırıyorum sık iğneyle. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve tekrar karşı tarafa her sıramızı kaydırmadan bir, iki, üç, dört, beş zincir, kenardaki zincire, diğer zincire. Evet, bu şekilde dikimimizi koltuğa kadar yapıyoruz. Koltuğa geldiğimde ne yapıyorduk? İpimizi kırmadan koltuk altı oyuntusunun kenar gidimini yapacağız. Ben şimdi bunu buraya kadar geleyim. İşlem bu şekilde olacak arkadaşlar. Koltuğa kadar bu şekilde geliyoruz. Oraya geldiğimizde tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, ben koltuğa kadar şu biye tarafına, yani koltuk altı oyuntusuna kadar geldim. Ee, dediğim gibi ben beş zincir çektim. Eğer eliniz sıkıysa altı da çekebilirsiniz. Eliniz çok gevşekse dört de çekebilirsiniz. Şurayı maksat büzmesin. Böyle düz bir şekilde olmasını sağlayın arkadaşlar. Sonuncu su taşımın e, zincirine battım ve bir, iki, üç, dört tane yeterli buraya. Şu su taşının içine üçlü çektiğim zincirin arasına girdim ve diğerine de giriyorum. Birleştiriyorum. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum. Hemen şu kenarda üç zincir çekip yaptığımız ikili trabzan var ya, onun ilkinin tepesine batıyorum ve diğerine batıyorum, birleştiriyorum. bir, iki, üç zincir, diğer sıraya giriyorum, tepelerine birleştiriyorum. bir, iki, üç zincir, tekrar en tepeye, en uca ve en tepeye batıp diğerinin en tepesine ve ucuna batıp sık iğne ile sabitliyorum. Bir daha aynı yere batıyorum ve bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Ne yapıyorduk? Yeleğimizi düz tarafına çeviriyoruz. İpimizi şu şekilde içinden çıkarıyoruz. Bu arada ipim Alize Angora Gold, numarası yirmi sekiz numara. Renk numarası. Eğer beğenirseniz sizler de rengini söyleyeyim. Bu şekilde koltuk altına geldik. Şimdi şu koltuk kenarını, su yolunu, yani kenar gidimini birlikte gideceğiz. Genelde kenar gidimleri eğer dolguluysa dolgulu yapıyorum. Fıstıklı modelse fıstıklı model yapıyoruz. Yani bunlar genelde aynı oluyor ama ben gene de sizlere bilgi amaçlı paylaşmak istedim. üç zincir çektik arkadaşlar ve tığımın başına ip aldım. Hemen aynı şu sık iğne ile birleştirdiğim yere, dibine Bir ikili trabzan, iki ikili trabzan ve aynı yere üç tane ikili trabzan yaptım. Arada bir, iki, üç, dört tane boşluk bırakıp beşincinin tepesine battım. Tekrar üç zincir çekiyorum ve aynı yere ikili üç tane trabzan yapıyorum. Aynı yere. Tekrar arada iki, dört bırakıp beşinciye. O siz elinize göre ayarlayın. beşinci olur, altıncı olur. Hani maksat şöyle battığınız zaman düz bir şekilde dursun arkadaşlar. Orayı siz elinizin sıklığına göre ayarlarsınız. üç zincir, tekrar aynı yere bir, iki ve üç tane ikili trabzanımı yaptım ve hemen bu dibine, artık yukarıya çıkacağımızın yerin dibine batıyoruz ve bir, iki, üç zincir çekip aynı yere iki tane, üç tane ikili trabzanımızı yapıyoruz. Kenar gidimimiz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ne yapıyorduk buralarda da? Bir ikili trabzan, bir sıra, birinci sıra ve ikinci sıranın tepesine batıyoruz. Şu şekilde boşluk yeterli geliyor. bir, iki, üç zincir, tekrar aynı yere üç tane ikili trabzan ve bir boşluk bırak, bir tepe bırakıp ikinci tepemize giriyoruz. bir, iki, üç zincir, tekrar bir ikili trabzan, iki ve üç. Bir bırakıp ikincinin tepesine batıyoruz. Bu şekilde bir, iki ve üç. bir, iki, üç zincir çekiyoruz ve bu şekilde arkadaşlar koltuk kenarını bu şekilde ta ki buraya gelene kadar aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ben yapayım. Buraya geldiğim zaman bitireyim. Buraya geldiğim zaman tekrar görüşelim ve bu sefer kenar gidimini sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, dibe kadar geldim ve burada birleştirdim, bitirdim. İki zincir çektim ve ipimizi koparıyoruz artık. Bu şekilde arkadan sağlamlaştırıyoruz ve bu şekilde kol oyuntusunu, koltuk altını bu şekilde gitmiş olduk.
Bu şekilde. Şimdi normalde bu yeleğimiz e, su taşı olduğu için biyeleri kenar gidimi yapmadan da kullanabilirsiniz. Zaten öyle yapanlar da vardı. Ben sadece şu kenarlarda e, gittiğim için şu kenar gidimini benim e, kenar bu su taşının kenarlarına da gitmek istedim ki takım olsun yeleğimiz bu şekilde diye. Bu arada bu yeleği tabii ki de isterseniz bu şekilde biye de olabilir kenarları. Tercih sizindir. Ben şimdi kenarlarına da tekrar koltuk altlarına uydurmak amaçlı kenar gidimi yapacağım. En altına gitmeyeceğim. Sadece şuradan başlayıp boyundan, ki boyun da temizlensin, en azından kenar gidimi yapılsın şuraya. Boyundan ta ki buraya gelene kadar kenar gidimi yapacağım. Şimdi öncelikle bir zincir çekiyorum ve hemen buraya geliyorum. Şurada ilk su taşımın içine böyle batarak ya da şuradan dibinden batalım. En baştaki yerden batalım. Bir iki zincir çekip su taşımın içine sık iğne ile sabitleyip bir iki üç zincir çekip aynı yere üç tane aynı koltuk altı gibi ikili trabzan yapalım. Ve şu arada boşluk var ya, su taşının bittikten sonraki boşluk, oraya bu şekilde sabitleyelim ve tekrar bir iki zincir çekelim. Diğer su taşımın içine sık iğne ile sabitleyelim ve bir iki üç zincir çekip aynı yere üç tane ikili trabzanımızı yapalım. Ve bitti. Ne yapıyorduk? Aradaki su taşımın içine giriyorum ve bir iki zincir çekiyorum. Diğer su taşının kenarına sık iğne ile sabitliyorum. bir iki üç zincir ve aynı yere üç tane ikili trabzanımızı yapıyoruz. Ne yapıyorduk? Bitti. Şuradaki hemen üstteki su taşımızın ortasına sık iğne ile sabitliyorduk. Hiç zincir çekmeden. Sadece iki zincir çekip ilk başlayacağımız zaman buraya sabitleyebilmek için iki zincir çekiyoruz. Buraya gelebilmemiz için ve sık iğne ile sabitliyoruz. bir iki üç zincir, tekrar aynı yere üç tane ikili trabzanımızı yapıyoruz.
Ve hemen ne yapıyorduk? Bura bitti. Araya giriyoruz. Ve buraya sık iğne ile zincir çekmeden sabitliyoruz. bir, iki zincir çekip diğerinin içine sık iğne ile batıp bir, iki, üç zincir ve üç tane ikili trabzan aynı yere yapıyoruz. iki de çıkarak yaptım ve gene buraya giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum ve bir, iki zincir çekip tekrar öbürüne girip bir, iki, üç zincir çekip bu şekilde kenar gidimini yapalım arkadaşlar. Bakın daha derli toplu oldu bence. Bu şekilde dediğim gibi bu şekilde böyle devam edelim. Buraya kadar, omuza kadar gelelim. Omuzda geldiğimiz zaman da mesela şuraya bir tane yapalım. Arada bir tane sık iğne ile sabitleyelim. Tekrar üç zincir çekelim. Burayı yapalım. Ondan sonra buraya sık iğne ile gene sabitleyelim. Tekrar buraya yapalım. Burayı da siz artık kendi göz kararınızla büzülmeyecek şekilde, gevşek olmayacak şekilde, dümdüz bir şekilde yapalım arkadaşlar. Yeleğimiz bu şekilde oluyor. İnşallah anlatabilmişimdir. üç bölüm olarak sizlere detaylı anlatabilmem için üç bölüm şeklinde paylaştım. Sizler de kanalıma abone olup beğeni yaparsanız ben de elimden geldiği kadar sizlere destek olurum. Bu arada Bahar Hanım'ın bu üçüncü siparişiydi. Bitti. Dördüncüye başladım. Dördüncüde motifli yelek yapıyorum ve onun da motifini paylaşacağım. Daha sonra yarım motif olan şeklini paylaşacağım. Onun da dikimini, kenar gidimini, yani o yeleği de birlikte bitireceğiz inşallah. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.